Bu videoda yediğiniz şekerlere dikkat etmeniz gerektiğini göreceksiniz. Sizler için yasaklanmış, hatta sizi öldürebilecek nitelikte şekerleri listeledim. Hepimiz biliyoruz ki şekerler zaten sağlıklı değil. Ama gerçekte ne kadar riskli olabileceğini göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Şekerli mısır, Amerika'da nefret edilen Cadılar Bayramı şekerlerinden biri. Buna rağmen insanlar mısır şekersiz Cadılar Bayramı kutlamazlar. İddia edilene göre şekerli mısırın içinde doğal olduğu söylenen yapay kimyasallar mevcut. Bu çoğunlukla üretim maliyetini azaltmak için yapılıyor. Bu şekerler yüksek değerlerde şeker seviyesi içeriyor. Şekere sarı rengini veren madde bazı insanlarda alerjik reaksiyona ve ölüme neden olmuş. Ayrıca içeriğinde kansere neden olan bazı maddeler olduğu biliniyor. Güney Amerika'da oldukça rağbet gören, aynı zamanda tartışmalara yol açan şekerdir. Tuhaf bir tada sahip olan Lucas Meksika şekeri, şeker kutusunun içindeki baharatlar ekşi şeker sevenler için mükemmel bir tercihti. Şeker, baharata bandırılarak yeniyordu. Pek çok kez içindeki baharatın masaya dökülüp çocuklar tarafından koklandığı görüldü. Bu durum ebeveynleri ve şeker şirketini oldukça endişelendirdi. Yasa dışı madde kullanımına olan benzerliği çocuklar tarafından ürünü yanlış kullanmanın bir sonucu olarak açıklandı. Ancak çocuklar hala bunu yapmaya devam etti. İçerinde bol miktarda kurşun tespit edilince sonunda Lucas Meksika şekeri yasaklandı. Yasa dışı maddeleri çekici hale getiren bir şeker daha var. iki binlerin sonuna doğru çıkan bu şeker, pipoya benzeyen tarzda yenilebilir bir şekerdi. Halk tarafından aleve dayanıklı olduğu ve tekrar tekrar kullanılabilir olduğu iddia ediliyordu. Asla çocuklar için tasarlanmamıştı. Lollipipe şekerler sadece internet üzerinden satılıyordu. Ancak marketlere de düşünce tuhaf şekliyle çocukların ilgisini çekti. Ebeveynler bu şekerin çocukları kötü alışkanlıklara özendirdiğinden şikayet ediyordu. Haklı bir şekilde bu şeker marketlerden toplatıldı. Ancak hala satışı internette mevcut.
Bu sakız şekeri ortaya çıkınca şeker dünyasında adeta devrim yarattı. Tartışmalara yol açan şeker sakız torbası şeklindeydi ve sincaplardan, yılanlardan, tavuklardan oluşan her türlü renkli hayvanı içeriyordu. Hatta gerçekçilik katmak için üzerinde lastik izleri bile vardı. Eğlenceli ve zararsız olması amaçlanmış olsa da hayvan hakları savunucuları böyle düşünmüyordu. Onlara göre bu şekerler hayvanlara zarar verme fikrini teşvik ediyordu. Çok sayıda dava ve protesto sonrasında şirket tarafından sakız yasaklandı. Hepimizin oldukça tercih ettiği ve durmadan patlatıp durduğumuz sakız tabii ki de kimsenin ölümüne neden olmadı. Ancak iki bin on dokuzda bir öğrenci kimyasal bir deney yapmak istedi. En sevdiği sakızın ekşiliğini arttırmak için sitrik aside batırmak istedi. Ancak sakızı yanlış bir kaseye daldırdı. Kase patlayıcı bir kimyasal içeriyordu. Maalesef sakız öğrencinin ağzında patladı ve ölümüne sebep oldu. Hayatına mal olan bu hata tüm şekerleme şirketlerine çok önemli bir ders oldu.
İnanamıyorum. Gülücük lokması. Hani bunları bizim ülkede satmak yasaktı?
Satmamalarının bir nedeni vardır. Hop. <laughs>
Bir İspanyol Noel geleneği olarak arabadan bu şekerler çocuklara atılır ve çocuklar şekerleri heyecanla toplamaya çalışır. altı yaşında bir çocuk şekerleri yerden toplarken Noel arabası tarafından ezildi ve hayatını kaybetti. Böyle bir trajedinin tekrarlanmaması için bazı kurallar getirildi. Örneğin sokaklar uygun güvenlik çitleriyle donatıldı. Ayrıca fandip şekeri yüksek miktarda şeker içeriyordu. İçerdiği şeker oranı bir şeker kasesinin içine dalmaktan farksızdı. Ama tek sorun şeker değildi. Bir grup genç fandip şeker tozunu burunlarından solumaya çalıştılar. Aşırı tatlı bir şeker tozunu çekmek akciğerlerinde tahribata neden oldu. Tartışmasız en iyi şekerlemelerden biridir. Koleksiyon için içinden oyuncak alırsınız ve aynı zamanda lezzetli çikolatasının tadını çıkarırsınız. Küçük çikolata yumurtaları çok eski bir yasa nedeniyle Amerika'da yasaklandı. Kanuna göre bir nesnenin herhangi bir yiyeceğe yerleştirilmesi kesinlikle yasaktı. Ayrıca bazı insanlar çikolatanın içindeki küçük oyuncaklar çocukların boğulmasına sebep olabiliyor. Örneğin Fransa'da üç yaşındaki bir çocuk çikolatanın içinden çıkan oyuncak ile boğularak öldü. Ve bu tür trajediler maalesef ilk kez meydana gelmiyordu.
Tahmin ettiğiniz gibi yemesi oldukça zor olan bu şeker içerisinde çok miktarda trans yağ barındırır. Bu şekeri çok miktarda tüketen çocuklarda kalp rahatsızlıkları ve kolesterol gözlemlendi. Ayrıca Parkinson gibi birçok nörolojik durumlara da sebep olabiliyor. Herkesin hediye olarak almak istediği bu şeker kalp şeklinde üzerinde şirin yazılar olan rengarenk şekerlerdir. Bana sarıl ve beni sev yazılı masum şekerlerin nesi tehlikeli olabilir ki? Çocuklarda çok fazla hiperaktiviteye neden olduğu için okullarda yasaklandı. Ayrıca birine sweetheart şekeri vererek beni öp veya bana mesaj at demek karşı tarafa zorla istediğini yaptırmak gibi göründüğü için yasaklanması hakkında birçok makale yazıldı. Toksik kelimesiyle zaten bu şekerin sağlıklı olduğunu düşünmek pek de doğru olmaz. Pakistan'da üretilen şeker eşsiz ekşiliği ile biliniyordu. Bazı testler yapıldıktan sonra yüksek miktarda kurşun içerdiği öğrenildi. Henüz kimse bu şekerden ölmemiş olsa da üreten firma şekerleri geri çekmeye karar verdi. Yasaklanmasaydı küçük çocuklar için oldukça üzücü sonuçlar gerçekleşecekti. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.